Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oyununu oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar aşağı linke bırakırım. Aşağı linke bırakıyorum. Aşağı linke bırakalım. Oyun bedava. Yükleyebilirsiniz. Bakın. Böyle. Hop. Bizim yeşile bırakıyoruz. Şuradan gidip arkadaşlar Türkiye'yi seçiyoruz. Sonra savaşalım ülke buzdağdan gelsin ve Amerika ile savaşalım. Evet, bu böyle olsun, tamam. Evet. Evet. Arkadaşlar bu arada oradan zorluğu ayarlayabilirsiniz. Ben çok kolay yaptım. Hadi hadi. Evet, şimdi hop başladı. Özel özel özel. Koş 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 koş. Allah, aldılar. Arkadaşlar bu arada biz kırmızı beyazlıyız. Kırmızı beyazlı yani Türkiye rengi. Koş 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 koş. Hop evet. Hop al şunu. Abi. Özel özel özel. Hop şut. Allah kahretsin. Yapamadık arkadaşlar. Atamadık. Allah. Uzun pas yaptık. Geri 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 Allah. Hop. Allah Allah. Arkadaşlar karıştı. Arkadaşlar gol mü? Evet. Tuttuk kaleciyi. Evet arkadaşlar hop hop topu alalım. Koş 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 koş. Bir dakika topu al, tamam. Tamam. Gol! Arkadaşlar ilk golümüzü attık. 1-0. Yaşasın bakın arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Efsane bir gol attık. Şimdi gidelim. Allah. Ohan. Tamam. Hop. Hadi can. O abicim bir dakika.
Ben direkt şut yapacağım arkadaş. Şut. Yamuk. Yamuk gitti arkadaşlar. Neyse. Allah. Hop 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 hop. Dur dur dur. Dur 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 dur. Gol! 2-0 arkadaşlar. 3 görevimiz 3 gol atmak. 3 gol için 3 gol atınca zaten ilk yarı bitiyor. Videoyu bayağı kısa yapacağım. Bu gole 3 gol attıktan sonra bitireceğim. Bir gol attıktan sonra video bitecek arkadaşlar. Hop. Apış geldi. Hadi gol! Gol! Arkadaşlar kafa topu ve Brawl Stars videomu izlemeyenler varsa izleyebilirsiniz. Ama Brawl Stars videosu birazcık komik oldu. Orayı şey yapabilirsiniz. Reklamın ağzına sıçayım. Arkadaşlar 4 5 sizin için 5 gol atmaya çalışıyorum. Hop. Ne oldu ya? Ya serbest vuruş. Şimdi koşalım. Hop. Ne oldu? Yine mi serbest vuruş? Arkadaşlar bir dakika. Bu gol atmak zor olacak. Pas. Tamam. Bakın arkadaşlar ne kadar yamuk attı. Mal yani. Normalde o gerçek hayatta gol yer. Normalde o gerçek hayatta direkt arkadaşlar. Ama oyun olduğu için hadi dinlemiyorlar. Hop. Lan. Oğlum pasını. Oğlum. Allah kahretsin. Hop. Hop. Atamadık. Atamadık. Sizin için 5 gol atma. Koş, koş, koş oğlum, koş oğlum. Ne oldu? Ben namussuz. Benim. Heh, ben sonunda topu yapabildim. Allah. Evet, özelliğini kullanıyorum. Aha. Arkadaşlar servis. Allah. Haydi be. Bir daha Allah. Hadi. Hadi be.
Ya kaleci tut artık, senden ne kozbaşmışsın. Mal bu kaleci arkadaşlar. Baksanıza 3 gol yedi. 3 gol yiyen kaleci maldı. Bir sefer de onlar çıkardı bir zahmet. Arkadaşlar gördünüz mü? Rovaşata attı bakın. Bir dakika. Odaklan. 3-0 yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Diğer iki videomu da izlemeyi unutmayın. Onlar da efsane videodu.